Sonra. Yani
Unutulduk bak yine, dönüşü yoktu diye. Bu kadar kolay mıydı aşk bana ne, aşk bana ne, aşk bana ne.
biliyoruz abi, oynadık. Uyanma bak.
Seni çok fena yaparım çocuk.
Oğlum kıllara ne olmuş Turgut Ekim'in amına koyayım? Bu videoyu ne yaptınız ya?
Turgut abi kazak giydirmişler.
Oğlum.
Iiii. Lan ağzımıza verdi.
Bu muydu ağzımıza verdi, ben de okey miyim amına koyayım şu an?
Hamile kaldım.
Selamun aleyküm.
Ananın amı ya!
Bu ne oğlum? Amcık gibi lan.
Oğlum harbi benziyor amına koyayım. Sen nasıl bir yaratıksın ya? Bu sefer harbi gittik. Ölüm, biz de ölmüyoruz amına koyayım ya. Hayır, onun inadı ayrı, bizim inadımız da ayrı yani. Ben olsam ölmüştüm yani amına koyayım, anladın mı?
You saved my ass first.
Evet.
You're a hell of a lot braver than me.
Geçsene abi şu kapı. Bekletme. Yaratık var yani. Asiktir.
Get off my train. Shit bird!
Bu adamı sevmemiştik başta ama. Fıstık eline sağlık. Güzel olmuş hocam. Vallahi. Bugün de devamlı edeceğiz.